Kankalarım merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Zoonomaly'deki bütün jumpscare'ları kapıştırıyoruz. Bir önceki videonun en çok beğenilen 3 yorumunu okuyacağım şimdi. Eğer senin yorumunda bir sonraki videoda okumamı istiyorsan kanalıma abone ol, videoyu beğen ve yorum at. Doğan kankamız adam selam yazmış. Eyvallah kankacım. User adlı bir arkadaşımız. Abi neden eskiden Minecraft'ta Gaffur abi kızdı peki? Beynim yandı. Gaffur abi kızdırmışımdır illaki. Abi adamsın demiş oldlar, teşekkür ederim kankacım. O zaman hiç zaman kaybetmeden hemen bütün jumpscare'leri kapıştırmaya başlıyoruz kankalarım. 10 üzerinden puan veriyoruz her zaman gibi jumpscare'lara. Tüm karakterlerin jumpscare'lerini kapıştıracağız kankalarım. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın tabii ki. Bak burada bu abi var aslında var ya, burada da çok gizemli şeyler var bu oyunda. Mesela şu kapıya hiç bakmadık. Kapıya bakalım. Aa, bura açılıyormuş. Dur bir tane ışık alacağım. Acil ışık almam gerekiyor elime. Böyle gitmek istemiyorum. Heh. Çünkü önümüzü görelim kankalarım. Ne var burada? Buraya hiç girmemiştim ben. Gerçi çok da bir şey yokmuş. Beklediğim gibi değil kankacığım. Sana şok etkisi yaratayım mı? Gel. Aa, buna hiçbir şey olmuyor. Şimdi şunu alalım. Buradan köprü dikeceğiz kendimize. Hop. Şunu aç abicim. Şunu al. Şunu al, geri gönder. Kardeşim helikopter. Fırlat beni agacım. Ay kafayı yukarı vurduk ya. Vurmasaydım iyiydi. Dan. Şimdi o kadar da uca gitmeye gerek yokmuş. Yoksa kafayı yukarı vuruyoruz. Buradan gönderse. Ay yine kafayı vurdum ha. Allah'tan geldik bugün. Bugün ne şimdi yani. Hadi bakalım, jumpscare'lar bizi bekliyor. Vay, çok korkunç. Işıklarımızı toplayalım efendim. Gel bakayım buraya. Ondan sonra sen gel agacım. Sen gel. Ve son olarak sen gel efendim. Bu kapılar açılıyor. Buralar da açılıyormuş. Ya keşke içeride böyle gizli bir şeyler olsa. Hiçbir şey yok ki içeride. Bomboş oda koymuşlar ya. Şimdi ilk jumpscare'ımız bu kankamız. Zaten çirkin. Üzerimize doğru koşuyor. Gözüne girdik adamın. Gözüne girdik. Yani korkunçtu. Bir anda karşıma çıksa çok korkardım. Çok kahkahası falan da çok itici. 10 üzerinden 8 veriyorum sırf kahkahası hatırına.
Şimdi başka bir jumpscare abimizin yanına gidelim. Burada jumpscare yemiyor muyuz? Kimse yok mu? Aha, minnak jumpscare'lar. Hiçbir şey yapmıyor. Hatta içimden geçmeye çalışıyor. Geçemezsin hocam. Geçemezsin. Adamı tam durdurabilir miyim? Dur. Durman gerek. Peki ben bunu şununla vursam? <laughs> Bayıldı. Geçmiş olsun arkadaşlar. O zaman ineklerin jumpscare'ı. Hocam bak tipin çok korkunç. Ama hiçbir vasfın yok. Çok garip. Yani hiçbir şey yapmıyor ama tipi de bir o kadar korkunç. Deve kuşunu merak ediyorum. Onun jumpscare'i var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ay burası çirkin maymunların yeri. Maymunlar cehennemindeyim. Hiç kimse görmemiş, duymamış. Hiç kimse konuşmamış. Ben de kaçmışım. Bakalım buraya gelebiliyor mu? Yeah. Nasıl gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu? Gelme çirkin şey. Bunlar gerçekten korkunç. Tamam, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Ay bu çok çirkin. Bunu 10 üzerinden 9,5 veririm. Gerçekten korktuğum bir yaratıktır kendisi yani. Şunlar da bir tık korkunç. Ay ay ay. Bu da abi, bu da 10 üzerinden 8,5 var bunun da. Tipinde hayır yok ki abi bunun. Ne bakıyorum meymeretsiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Gidelim başka bir şey bulalım. Bu iki taraf gerçekten korkunç. Hala buraya gelmeye çalışıyor. Şuradan bir ışık alalım hocam. Burada kim var? Selamünaleyküm. Aa! Bu dev kuş değil. Ay bu da çirkin. Yaklaş ay. Umarım bir şey. Oğlum bundan ne sesi çıkıyor? Vurayım mı bunu? Bu benden mi kaçıyor? Bunun ne oldu be? Hani saldırmıyordu bu? Aa bayağı üzerime üzerime geliyor. Ben buna vurarak bunu kendine mi getirdim? Bu az önce saldırmıyordu. Harbiden buna bir kere vurunca kendine geldi. Saldırmaya başladı. Ha, çok saçma. Sakın böyle uslu yaratıklara vurmayın arkadaşlar. Böyle saldırmaya başlamış. 10 üzerinden 7 çünkü beni şaşırttı.
Ya hiç beklemiyordum bana vurmasını. Ya yürü git. Bir de böyle normal yolda yürürken saldırıyorlar ya. Başka hangi karakter vardı? Tavşan vardı. Hepsinin mekanına gideceğiz kankalarım. Bura kimin? Aha. Timsah reis. Ay ay. Yer mi yer mi yer mi yemez mi? Ay ay ay. Yanıma geliyor ama. Bence timsah da bir kere vurursam bu da saldırmaya başlar. Yo, az önceki niye bir kere vurunca saldırdı? Bir tane daha timsah vardı sanırım burada. Ha, bir tane mi var? Aa, bu ne alaka be? Bu saldırır mı? Ay çok çirkinsin. Korkuyorum da. Bak buna bir kere vurdum, belki bu da saldırır. Ay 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 abi ne kadar çirkin. Yani bunun jumpscare'i yok ama olmasına da gerek yok bence. Tipi zaten çirkin. Bakalım başka kimler varmış. Ben buradan niye çıkamıyorum? Heh. Ben buradan mı geldim? Ay o ses ne be? Biri mi geliyor? Açıl susamış. Oğlum kapı açılmıyor. Başka nereye gidebiliriz ki? Hemen haritamıza bakalım. Buradan sol mu yapayım? Şuradan dümdüz yardırayım. Heh, doğru giderim. Şöyle yardıracağız agacım. Ay şu en büyüğü çok merak ediyorum. En büyüğün jumpscare'i var mı? Ona hiç gitmedim. Dur ona gitmek istiyorum. Ama bütün bu küçük olanları da bir araya toplamam lazım en büyüğe gitmek için. Ay ay ay. Bunlar gerçekten korkuttu. Abi gel de arkadaşların da gelsin. Bak tek gel de. Teke tek de alırım kanka. Tek gelmeyin, böyle toplu gelin. Gel kanka mesela sen. Arkadaşların da gelsin, hepsini aynı anda bayıltayım. Çok kişi olunca sıkıntı oluyor yoksa. Şu elemanı da çağırın. Ay. Bir şey diyeceğim. Bura nere? Nereye geldim ben? Heh. Gel abi, hepinizi bekliyorum, hepinizi. Gel gel gel. 3 tane kişi topladım. Takip et beni, takip et, topla gel, topla gel. Abi siz de gelsenize. Bunlar gelmiyor. Neyse aman 2 kişi gelse de yeter. La oğlum bir kişi geliyor, kafayı yiyeceğim.
O zaman şu bir kişiyi bayıltıp büyüğün yanına fırlamam lazım. Çekil yolumdan. Geliyor geliyor geliyor, küçük gelmeden önce şuna bir gidelim. Selamünaleyküm, çok çirkinsin. Ay hiçbir şey yapmıyor. O anneleri herhalde hiçbir şey yapmıyor ama. Ay bacaklarımız gitti. Git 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 git. Gerçi bayıldıktan sonra kaçmam lazım. Bunun raconu budur kankacığım. Şimdi nereye gidelim? Aa, bu acaba merdivene çıkıyor mu? Şuraya çıkacak mı? Ay çıkıyormuş çıkıyormuş. Aa tavşan, tavşanın mekanı. Bakın tavşan kankamıza. Aa, tavşanın gözleri gitti, geçmiş olsun tavşan kardeş. Gelme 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 gelme. Ay bu çok çirkin, çok çirkin. Ne oluyor anlamadım. Tavşan neye göre gözünü kapatıyor? Bak şunları atınca kapatıyor biliyorum. Ay ne oluyor ne oluyor? Ay, hiç beklenmediğim bir anda gelince daha korkunç oluyor. Kaldım burada. 10 üzerinden 9. Net 9. Çok gerici abi, tipe bak. Ay bir de burada şey var. Suya atlıyorsun. Ay. Yani yanlışlıkla suya düşünce 10 üzerinden 6'sı var. Orta gerilimli. Aşırı değil. Az değil, orta. Başka hangi yaratık vardı? Başka yoktu sanırım. Şöyle bir etrafta dolaşalım. Galiba yemediğimiz jumpscare kalmadı bugün. He, oyunun sonundaki karakter var ama ben şimdi oyunun sonuna gelmem imkansız. Oyunu komple bitirmem gerekiyor. Onun için onu bir videodan izleyebiliriz. Benim bir önceki videomdan izleyebiliriz. Oradan yorumlayabiliriz. Evet kankacığım, bir önceki videomun kaydını açtım. Böyle düzgünce oynuyormuşum. Gayet mükemmel bir oyun gerçekleştiriyorum. Mükemmel bir oynayış. Daha sonra bu manyağı istemeden yakalanıyorum. Şimdi burada çok yakından geçiyorum. Biriktiremiyorum enerji. Aa biriktirmişim. E oğlum ne zaman jumpscare yiyeceğiz o zaman? Bu son kısım çok güzeldi. Kolaydı, çok da zor değildi. Ama zevkli bir kısımdı. Final etabı.
Geliyor değil mi? Arkamızda değil mi? Ay, burada jumpscare yemişiz. Güzel. Sürekli de koştuğu için heyecanlı jumpscare'la beraber bence 10 üzerinden 8.5 var. En son karakter güzel kankacım. Evet kankalarım, bu videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Onu ben de söyleyeyim kankacım. Hoşçakalın.